Sevgili arkadaşlar merhaba. Toprak konusuyla ilgili soru çözümümüzü gerçekleştireceğiz. Sularla ilgili verdiğim ödevinizi yaptığınızı varsayıyorum. Önce konu destek testi birimizi çözüyoruz. Burada bir nevi konuyu anlamaya çalışacağız. Sonra bir veya iki test çözüp geri kalanını ödev olarak vereceğim. Başlıyoruz. Sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde daha çok fiziksel yani mekanik çözünme fazladır. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangisinde fiziksel çözünmenin daha fazla olduğu söylenebilir? O zaman burada neyi arayacağız sevgili arkadaşlar? Kurak bir yeri arayacağız. Sıcaklık farkının yüksek olduğu bir yeri arayacağız. Peki burada 5 numaralı alan çöl sahasıdır. Burada fiziksel çözünme fazladır. Cevabımız A'dır. İkinci sorumuzdayız. Yıllık yağış miktarının fazla olduğu yerlerde kimyasal çözülmenin şiddeti fazladır. Buna göre aşağıda verilen yerlerden hangisinde kimyasal çözülmenin fazla olduğu söylenebilir? Kimyasal çözülme yağışlı yerlerde fazladır. Amazon havzasında kimyasal çözülme fazla. Çünkü yağış fazla, nemli. Orta ve Batı Avustralya çöl. Orta Asya aynı şekilde çöl. Sevgili arkadaşlar, Kuzey Afrika çöl. Kuzey Asya'da da sıcaklık farkları yüksektir. Burada da yine fiziksel çözülme fazladır. Karasal ve tundra iklimi hakim orada. Cevabımız A'dır. Sıcak ve nemli bölge toprağıdır. Yıkanma ve mikroorganizma faaliyetlerinden dolayı toprakta humus oranı düşüktür. Demir oksitten dolayı rengi kırmızıdır. Sevgili arkadaşlar, bu toprağımız laterit. Tundra yüksek enlemler, çernozyum çayırın altında oluşan topraktır. Çöl toprakları 30. enlemlerde, podzol topraklar ise tayga ormanlarının altında oluşan toprak grubudur. Sibirya ve Kanada'da. Buna göre cevabımız B'dir. Evet, ayrıntılı bir soru. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen bölgelerle ilgili bazı öğrenciler aşağıdaki bilgileri vermiştir. Bakalım Ahmet nasıl bir bilgi vermiş? Bir numaralı yerde yağış miktarı fazla olduğundan toprak oluşumu kolaydır. Sevgili arkadaşlar, yağışı fazla olan yerlerde toprak oluşumu kolay. Kimyasal çözünmenin fazla olduğu yerlerde toprak oluşumu kolay. Çöllerde toprak oluşumu zordur. Ahmet doğru söylemiş. Sinan ne demiş bakalım. 2 numaralı yerde buharlaşma şiddeti fazla olduğundan toprak yüzeyinde tuz oranı yüksektir. 2 numaralı yer çöl bölgesi, buharlaşma fazla, tuz oranı yüksek, doğru. Evet, Defne'ye bakalım. 3 numaralı yerde bitki örtüsü yoğun olduğundan toprakta humus oranı yüksektir. Sevgili arkadaşlar, Defne burada yanlış bir bilgi vermiş. Burası çöl alanı. Çöl bölgelerinde toprakta organik atık, yani parantez içerisinde humus oranı düşüktür. Fatma ne demiş bakalım. 4 numaralı yerde yağış fazla olduğundan toprakta yıkanma fazladır. Evet, Batı Avrupa'da toprakta yıkanma fazla. Doğru söylemiş. O zaman Defne'nin verdiği bilgi doğru değildir.
Buna göre cevabımız ne oldu sevgili arkadaşlar? Cevabımız C oldu. Sıradaki sorumuz 5. soru. Yukarıda verilen bilgilere göre toprak oluşumunu etkileyen faktörlerden hangisine değinilmemiştir? Ekvatorda sıcaklık yağış koşulları uygun olduğundan toprak oluşumu kolaydır. Sıcaklık yağış dediğine göre iklimden bahsediyor. Evet, birinci seçeneğimiz yani A seçeneğimize değinilmiş. Bitkiler kökleriyle çözünmeye neden olarak toprak oluşumunda etkide bulunurlar. Sevgili arkadaşlar, bitki örtüsü toprak oluşumu arasındaki ilişki burada aynı zamanda biyolojik çözünme diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve kök çatlatması olarak da ifade edilebilir. Dağ eteklerinde toprak kalınlığı yamaçlara göre daha fazladır. Sevgili arkadaşlar, eğimli yerlerde toprak birikmezken eteklerde toprak daha fazladır. Toprak kalınlığı daha fazladır. Burada ise eğim toprak ilişkisine değinilmiş. Bir dağın güneşe dönük yamacındaki toprak türü diğer yamacına göre farklılık göstermektedir. Bir yerin güneşe dönük yamacına bakı diyoruz. Evet, zamanla ilgili herhangi bir bilgi yok. Cevabımız E'dir. Altıncı sorumuz, yukarıdaki haritada taralı olarak dağılışı gösterilen toprak türü aşağıdakilerden hangisidir? Burada çöller gösterilmiş sevgili arkadaşlar. O zaman toprak türümüz çöl toprağıdır. Cevabımız C'dir. Yedinci sorumuz, aşağıdaki tabloda toprak türlerinin eşleştirmeleri yapılmış sevgili arkadaşlar. Ama bu eşleştirmeler yapılırken bir hata oluşturulmuş. Hatayı gidermemizi istiyor tablo sevgili arkadaşlar. Şimdi zonal topraklar kuşak topraktır. Bir yerin iklim ve bitki örtüsüne göre şekillenen topraktır. Podzol, laterit zonal toprak grubunda yer alır. Fakat lös sevgili arkadaşlar, lösü buraya alıyoruz. Lös azonal yani taşınmış bir topraktır. O da rüzgarın taşıdığı topraktır. Hidromorfik su oranı yüksek olan toprak. Halomorfik tuz oranı yüksek olan toprak. Kalsimorfik kireç oranı yüksek olan topraklardır. Bunlar intrazonal topraklardır. Bunlar doğru yerde. Kalsimorfik de kendi arasında ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Vertisoller ve renzinalar. Vertisoller dönen topraklarda hatırlarsanız. Azonal topraklar alüvyal doğru verilmiş. Çernozyum sevgili arkadaşlar 3'ün yerine gelecek çernozyum buraya. Çernozyum çayır bitki örtüsünün altında oluşan, aynı zamanda humus oranı oldukça yüksek olan bir toprak grubudur. Yani lös ve çernozyum yer değiştirecek. Buna göre cevabımız C'dir. 8. sorumuz, aşağıda toprak türü ve bulundukları bölgedeki doğal bitki örtüleri eşleştirmesi yapılmıştır.
Buna göre yapılan eşleştirmelerden hangisinin yanlış olduğu söylenebilir? Laterit yağmur ormanları doğru. Podzol tayga ormanları. Çernozyum çayır doğru. Kahverengi orman toprağı Batı Avrupa'da özellikle yaprak döken ormanlar. Kolüvyal toprağın bir bitkisi yok sevgili arkadaşlar. Kolüvyal topraklar sel suları ve akarsular tarafından taşınan ve yamaç eğiminin azaldığı yerlerde biriken toprak türüdür. Taşınmış topraklar belli bir iklime veya belli bir bitki örtüsüne genellikle bağlı değildir. Onlardan bir iki tanesi hariç. Alüvyal, kolüvyal, regosol, litosol bunlar sevgili gençler bitki örtüsüne bağlı veya iklim koşullarına bağlı oluşan toprak grupları değildir. Ancak lös ve moren, lös kurak yerlerde, moren buzul bölgelerinde bunlar iklim hakkında biraz da olsa bize bilgi verir. Zonal toprakların horizonları gelişmiştir. Horizon neydi hatırlayalım? Toprak katmanıdır sevgili arkadaşlar. Horizon toprak katmanı. Hangilerinin horizonlarının geliştiği söylenebilir? Zonal topraklarda podzol zonal, laterit zonal bunların horizonları gelişmiş. Alüvyal ve lös azonal topraktır. Azonal topraklar taşınmış topraklar olduğundan horizonları gelişmemiştir. Horizonları geliştiği söylenebilir. 1 ve 3 yani cevabımız B'dir. Evet sevgili arkadaşlar, burada bir toprak özetlemiş bir soru. Rüzgarların taşıyıp biriktirdiği toprağın adı löstür. Volkanik olaylar sonucu çıkan kum boyutundaki malzemeler ile akarsuların oluşturduğu kum depoları üzerinde oluşan topraklarımız sevgili arkadaşlar regosoller. Orta kuşağın yarı nemli karasal iklim bölgelerinde çayır bitki örtüsü altında oluşan verimli toprak türü, çayır bitki örtüsü altında oluşan toprak türü çernezyum. Çayır bitki, çernezyum toprak. Eğimli yamaçlarda sel sularının kumları taşıması ve geride iri taşlar. Taş dediğimize göre litosol. Litosol neydi hatırlayalım? Lit taştı değil mi arkadaşlar? Litosoller. Peki hangi toprakla ilgili bilgi verilmemiş? Lösle ilgili bilgimiz var. Litosol var. Regosol var. Sevgili arkadaşlar çernozyum var. Kahverengi orman toprağı yok. Cevabımız B'dir. Aşağıda intrazonal toprakların özellikleri verilmiştir. Peki buna göre aşağıda verilen topraklardan hangisinin yukarıdaki özellikleri taşıdığı söylenemez? Oluşumunda yeryüzü şekilleri ve ana kayanın yapısı etkilidir. Yani topografya ve kaya. Ana kayanın fiziksel, kimyasal özellikleri toprak oluşumunda etkilidir. Genellikle AC horizonludur. Kalsimorfik, Halomorfik, bunlar intrazonal topraklardır. Aynı zamanda renzinalar ve vertisoller kalsimorfiğin alt dallarıdır. Yani kalsimorfik, halomorfik, vertisol, renzinalar bu özellikleri taşır. Kolüvyal taşınmış topraktır. Bu özelliği taşımaz. Sevgili arkadaşlar, toprakla ilgili konu destek testini tamamladık. Sırada ise konu uygulama testimiz var. Konu uygulama testini de çözelim. Toprağı pekiştirelim sevgili arkadaşlar. Yukarıda dağılış alanı verilen toprak örtüsü özellikleri ve genel iklim koşulları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sevgili arkadaşlar, verilen bölge tundra bölgesidir. Tundra ile ilgili hangisi söylenemez? Tundra bölgesi evet doğru. Yılın önemli bir kısmı toprak donmuş haldedir. Sonra sıcaklıklar artar, çözünme olur ve bataklıklar oluşur. Doğru. Yağış miktarı düşüktür sevgili arkadaşlar. Orman örtüsü altında oluşan toprak değil. Bunlar hangi bitkinin altında oluşuyor? Tundranın altında. Tarımsal değeri düşüktür. Zaten 2-3 ay sıcaklık 10 santigrat derece yaklaşır. Ondan sonra düşer. Evet, ikinci sorumuz bir dağılış sorusu sevgili arkadaşlar. Birinci bölgede laterit var. Laterit ekvatorun toprağı. İkinci bölgede çöl toprağı var. Doğru. Üçüncü bölge Terra Rossa, Akdeniz bölgesinin yani Akdeniz ikliminin toprağı. Terra Rossa için kalker, aynı zamanda maki bitki örtüsü sevgili arkadaşlar. Akdeniz kuşağı ve Akdeniz iklimi. 4 numaraya baktığımızda sevgili arkadaşlar burada tayga ormanları var. Tayga ormanlarının olduğu yerlerde podzol var. 5 numaraya bakıyoruz. 5 numarada çernozyum topraklar yok. Çernozyumlar yüksek dağlık sahalarda veya yüksek enlemlerde. Yani nerelerde bulunuyor sevgili arkadaşlar çernozyumlar? Baktığımızda mesela taygaların bulunduğu bölgede aynı zamanda çayırlara da rastlanabilir. Buralarda çernozyumlar yaygındır. Dünya genelinde çernozyumların en yaygın olduğu yer Sibirya ve Kanada'dır. Türkiye'de ise Erzurum, Kars, Ardahan, çayır bitki örtüsü. Sıradaki soru zonal topraklardan değildir. Podzol zonal, laterit zonal sevgili arkadaşlar, çernozyum zonal, terra rossa zonal, alüvyal ise taşınmış toprak. Yani halk arasındaki adı azonal topraktır sevgili gençler. Evet, sıradaki sorumuz dördüncü soru. Burada ekvatoral iklimin sıcaklık ve yağış grafiği verilmiş. Sevgili gençler, ekvatorda sıcaklık ve yağış grafiği. Peki bakalım soru ne diyor? Yukarıda sıcaklık yağış grafiğine sahip olan yerin toprak türü nedir sevgili arkadaşlar? Toprağı laterittir. Lös taşınmış toprak, kahverengi bozkır toprağı karasal iklimdeki toprak, step yani. Podzol sert karasal, çernozyum yine sert karasal.
Beşinci sorumuz, yukarıdaki haritada verilen taralı bölgede aşağıdaki toprak tiplerinden hangisinin görülmesi beklenmez? Akdeniz havzası olduğu için terra rossa olur. Çöl olduğu için çöl toprağı. Kahverengi orman toprağı Türkiye'de, Karadeniz ve Batı Avrupa'da var. Tundra toprakları daha çok yüksek enlem sevgili arkadaşlar. Tundra toprakları Grönland'ın çevresi, Kanada'nın kuzeyi, Sibirya'nın kuzeyi. Bu nedenle cevabımız D. Podzol topraklara baktığımızda sevgili arkadaşlar şuralarda podzol topraklara rastlanabilir. Evet, buna göre cevabımız D'dir. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda verilen topraklardan hangisi humus bakımından zengindir? Dünyada humus bakımından en zengin olan toprak çayır bitki örtüsünün altında oluşan çernozyumlardır. Unutmayın, lateritin humusu düşüktür. Çünkü ekvatoral bölgenin toprağı olmasına rağmen çok yıkanma var. Mikroorganizmanın faaliyetlerinden dolayı da burada humus birikemiyor. Bu nedenle cevabımız A'dır. Yedinci sorumuz, Akdeniz iklim bölgesinde oluşur. Oksitlenmeden dolayı rengi kırmızıdır. Kalkerli sahada oluşur. Kalker, maki, Akdeniz iklimi, o da eşittir terra rossa sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi çernozyum topraklarının, yani çayırın altında oluşan bu toprakların özelliklerinden biri değildir? Humus fazla, doğru. Humusu çok olduğu için rengi koyu, doğru. Horizonları gelişmiş çünkü zonal bir toprak. Yağmur ormanları altında değil, çayırın altında oluşur. Karasal iklim bölgesinin toprağıdır, doğru. Evet sevgili arkadaşlar, burada bir toprak katmanı verilmiş. Yani horizonlar verilmiş. A, B, C, D. En alttaki katmanımız D horizonu ana kayadan oluşur. C horizonu ana kayanın küçük parçalarından oluşur. B horizonu özellikle minerallerin sızmayla biriktiği katmandır. A horizonu sevgili arkadaşlar çözünmenin, parçalanmanın büyük oranda gerçekleştiği ve tarımsal faaliyetlerin yapıldığı katmandır. Bakalım sorumuz ne diyor? Toprak katmanı ile ilgili hangisi söylenemez? Mineral ve humus bakımından zengin katmanımız A'dır. Doğru sevgili arkadaşlar. D horizonu ana kayadan oluşur. Yağışlı bölgelerde A katmanındaki mineraller sızmayla B katmanına ulaşır. Evet, bu nedenle A katmanı zaten yıkanma katmanı olarak bilinir. Bütün katmanların kalınlıkları aynı değildir tabii ki. C katmanında ana kayaların parçalanmış unsurları bulunmaktadır. Doğru cevabımız D'dir.
Alüvyal, kimin taşıdığı akarsu, moren, buzul suları, lös rüzgarın taşıdığı topraktır ve bunlar mineral bakımından zengin olan topraklardır. Ortak özelliği mineralce zengin olmalarıdır. Benzer iklimde değil, verimleri düşüktür diye bir bilgimiz. Yanlış olur sevgili arkadaşlar. Zonal değil, hangi tür topraklardır? Azonal topraklardır. Tropikal kuşakta yaygın olarak görülen topraklardır gibi bir ifade de doğru değil. Cevabımız A'dır. Evet, güzel bir soru sevgili arkadaşlar. Burada yine bir nevi toprağı özetliyor. Ona dikkat edelim. Aşağıda verilen topraklardan hangisi ile ilgili bilgi verilmemiştir? Taban suyu seviyesinin yüksek, drenajın iyi olmadığı sazlık ve bataklık alanlarda oluşan topraklar sevgili arkadaşlar, bunda yani suyun etkisinde kalmış topraklar, bunlara ne diyoruz? Hidromorfik. Özellikle eski göl tabanlarında kil ve anakaya üzerinde oluşur bu topraklar kurak dönemlerde çatlar ve çatlaklardan dökülen malzemeler yağışlı dönemlerde tekrar yüzeye çıkar. Bu nedenle bu topraklara sevgili arkadaşlar dönen toprak veya kara kepir veya taş doğuran da denir. Bunlara vertisol diyoruz sevgili arkadaşlar. Vertisoller. Genellikle koyu renkte olup alt kısımları kireç yönünden zengin olan topraklardır. Yumuşak kireç taşı üzerinde oluşan topraklar renzinalardır. Toprağın üst kısmında tuz, soda, karbonat ve çeşitli sülfatların yoğun olarak bulunduğu bir katmandan oluşur. Kurak ve yarı kurak bölge toprağıdır. Yani burada sevgili arkadaşlar tuz oranı yüksek olan yani halomorfik topraklardır. Halomorfik. Bu da özellikle Tuz Gölü çevresinde yaygındır. Halomorfik var, vertisol var sevgili arkadaşlar, hidromorfik var, renzinaları var. Kolüvyalle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiştir. Buna göre cevabımız E'dir. Evet, kısa bir sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi erozyon sonucunda oluşan topraklardan değildir? Yani bir nevi hangisi taşınmış bir toprak türü değildir? Moren taşınmış, kolüvyal taşınmış, litosol, regosol taşınmış, terra rossa bir zonal topraktır. Buna göre cevabımız E'dir. Böylelikle toprakla ilgili bir tane destek testi, bir tane uygulama testini çözdük. Diğer testleri sevgili arkadaşlar, uygulama testi 2 ödeviniz. Güzel sorular var aynı zamanda, nitelikli sorular var. Size oldukça bilgiler katacaktır. Bunu açıklama kısmına sevgili arkadaşlar yükleyeceğiz veya ekleyeceğiz. Evet, burada uygulama testi 4'ümüzde ödev sevgili arkadaşlar. Bakalım topraktan bir de çıkmış bir sınav sorumuz var. Buna lütfen dikkat edin çözerken. Ve sevgili arkadaşlar topraktan 3 tane testi ödev vermiş olduk. Onu ayrıntılı bir şekilde çözerseniz herhangi bir sorununuz kalmayacaktır. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Konumuz 3 unsurun üçüncüsü bitki unsuru.